Bir duyuru videosudur. Başka bir şey değil. Şimdi eminim hepiniz, hiçbiriniz görmemiştir. Çünkü atmamla silmem bir oldu videoyu. Bu şuradaki oyunu oynamıştım. Ve bir arkadaşımız bana telif hakkı atmış. Neden bilmiyorum ama bu bir gameplay. Yani telif hakkı atılmaz. DS abimiz olsaydı atmazdı mesela veya Sibel oyunda gibi karakter insanlar olsaydı atmazdı. Detaylı bilgileri araştırıp sonra yazacaktım. Ama arkadaşımız sağ olsun telif hakkı atmış. Ya ben çocuğum. Zaten bu birinci şeyde de oldu. Birinci kanalında Taco bir tane Akitanero'nun şarkısını söylüyordum. Onda da oldu. Birisi telif atmış. Niye telif attın? Bu bir gameplay. Diğeri ise bir şarkı söylüyordum. Bunlar atacak bir şey değil ki telif hakkı. Yani şimdi diyeceksin bilgilerini vermedim birinci videoda. Eğer aynı kişi attıysa. Ben orada bilgileri vermiştim. Şarkıdan mı öyle dedim? Çünkü ben şarkıyı kaydetmek istememiştim. Sessiz alacaktım normalde. Ama yeni bir tane uygulama kullandığım için kaydetmek için olmadı. Yani o arkadaşımıza sevgiler şu anda. Lütfen telif hakkı tekrar atacağım. Eğer telif hakkı gelirse onuracağım. Sinirden.